Herkese kucak dolusu merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yani şu interneti olmayanın nasıl diye hani bir öbür videomda yapmıştık. Şimdi Google'a arkadaşlar girelim. Bastık. Buraya oyunlar yazalım hemen. Oyunlar. Evet, yazdık. Şimdi girdik arkadaşlar. Şimdi burada ücretsiz Onilia oyunlar yazıyor. Heyecan verici yazıyor. Hemen oraya basalım. Evet arkadaşlar, daha deminki yere geliyoruz. Ama olmayanlar için de kısıtlı değil yani arkadaşlar. Yani buraya girebilirsiniz istediğiniz gibi. Google'le. Hadi açıl ya. Arkadaşlar bir açılsın. Heh, açıldı zaten. Play yazıyoruz. Play now zaten var. Ona basıyoruz. Gerek kalmadı. Hadi. Evet, no. Hadi sene. Açılmadı şu anda. Niye? No, no. Tam şimdi oldu. Evet, şu anda ekranı yamulttuk. Ve oluyor şu anda. Evet, açıldı. Burada Android Box Gaming burada böyle nasıl diyeyim, daha çok şeyle ilgili var. Minecraft ilgili arkadaşlar, bunlarla oynamayı unutmayın. Telefonunuza oyun inmiyorsa bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.